Cümle canlara merhaba. Değerli canlar, bugün Evrensel Aleviliğin yapması gereken birliklerden dördüncüsü olan mekan birliğini ele alalım ve onun üzerine üç beş kelam edelim. Bundan elli yıl, altmış yıl önce kırsal kesim yaşam biçimi de var olan Alevilik, tek sözlü iletişimle derdini anlatmaya, birbirlerine geçmişini, tarihini, geleneklerini, inancını, ruhunu anlatmaya e, adet edinmiş olan Alevilik son altmış yıldır dünyanın her tarafına dağıldı. Artık evrensel bir yaşam biçimine geçti. Bu evrensel yaşam biçiminde geçti e, ama artık bir, bir araya gelmeleri zorlaştı. Birlikte ibadet etmeleri, birlikte ortam paylaşmaları, birlikte muhabbet etmeleri zorlaştı. Bunu ortadan kaldırmanın yolu da bulunduğumuz her şehirde, bulunduğumuz her metropolde, bulunduğumuz her ülkede mekanlar edinmemiz gerekiyor ve bu mekanlarda bir araya gelerek e, din, inanç ulularımızın bize anlattığı o bir olalım, iri olalım, diri olalım söylemini hayata geçirmek için mekan birliklerine ihtiyacımız olduğunu belirtelim. Alevilik son elli yıldan bu yana verdiği mücadeleden bu konuyla ilgili çok olumlu adımlar atmıştır. Dernekleşmeler, vakıflar, kültür dernekleri ve cemevleri bizim şehirlerdeki mekanlarımızdır. Özellikle cemevlerinin üzerinde çok ciddi bir şekilde çalışmalar yaptık ve belirli noktaya getirdik. Bu ileride cemevlerimizi çoğaltmamız, derneklerimizi, kültür evlerimizi, vakıflarımızı çoğaltarak mekan birliği sorunumuzu çözmemiz gerekiyor. O nedenle her birimizin dünyanın hangi köşesinde olursa olsun, bulunduğumuz mahallede, bulunduğumuz semtte, bulunduğumuz kasabada kendi inanç ve yaşam biçimimizi korumak için bir araya gelmemiz gereken mekanlara ve zamana ihtiyacımız var. Zaman ve mekan birliğine ihtiyacımız var. Ee, bunun için enerjilerimizi yoğunlaştırmamız, bunun için bir araya gelmemiz, bunun için çalışmamız gerekiyor. Alevilerin mekanları Ana Hanlık döneminden beri hala var ve devam ediyor. Ana Hanlık döneminde ana tanrıça mabetleri, ki Anadolu'da bunlara komanalar denirdi. Komanalar etrafında toplanan Aleviler bu mekanı merkez olarak bilirler. Yaşamı, inanç ritüellerini bu merkezlerde gerçekleştirirlerdi. Tek tanrılı dinlere geçtikten sonra bunlar artık o dinlerin hakimiyetinin olduğu ibadet evlerinde, kiliselerde, manastırlarda, dergahlarda gerçekleşmeye başladı. Kiliseler döneminde, Hristiyanlık döneminde Ortodoks Hristiyanlık kiliselerde var olurken Alevi Hristiyan gömlekli Alevilerin mekanları ise manastırlar oldu. Kadın manastırları, erkek manastırları e, Alevilerin inanç mekanlarıydı. Sürekli bu manastırlarla Ortodoks Hristiyanlığın veyahut da Katolik Hristiyanlığın e, mücadelesini tarihte ilgilenenler okuyarak biliyorlar, farkındadırlar. İslamiyet'in hakim olmaya başladığı Alevi coğrafyasında da artık bu e, Alevi mekanları dergahlar haline geldi. Dergahlar e, her zaman Alevilerin mekanlarıdır. Daha sonra İslamiyet'in diğer e, mezheplerine geçmiştir. De, bütün dinlerin e, mezheplerine geçtiği gibi İslamiyet'te de dergahlar diğer e, mezheplerin inanç merkezleri olarak da kullanıldı. Ama asıl Alevilerin inanç merkezleridir, inanç mekanlarıdır. Osmanlı tarihi döneminde Bektaşilik yaya yürüyerek her altı saatlik uzak mesafede bir tane dergah açarak, bir tane dergah kurarak e, bu mekan sorununu çözmüştür. O nedenle bizim de bulunduğumuz her semtte, bulunduğumuz her e, şehirde, bulunduğumuz her ülkede e, cemevlerini çoğaltmamız, cemevlerinde diğer yolaklardaki Alevi canlarla birlikte zaman ve mekan birlikte paylaşıp muhabbetler etmemiz, ritüellere katılmamız gerektiğine inanıyorum. Bir sonraki videoda Alevilerin takvim birliği ihtiyacını anlatmaya çalışacağım. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Aşk ile.